Latin Amerika'nın genç Cumhurbaşkanı Rafael Delgado Türkiye'deydi. Cumhurbaşkanı Gül'le bir araya geldi.
Bak diğer kanallarda bu haber böyle verilmiyor.
Türkiye-Ekvador arasındaki ilişkilerin geliştirilmesi için yapılacaklar masaya yatırıldı.
Ders vermeye gelmiş adam.
Gül ve Delgado önemli anlaşmalara imza attı. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu ile Ekvador Dışişleri Bakanı Ricardo Patino Arauca, Türkiye ile Ekvador arasında turizm alanında işbirliği, kültürel ve eğitsel işbirliği çerçeve anlaşmalarını imzaladı. Delgado'nun ikinci durağı Ankara Üniversitesi'ydi. Burada Latin Amerika'nın sömürgeciliğe karşı mücadelesini anlattı.
Refiriéndome básicamente a conceptos generales,
Aynı zamanda iktisatçı olan Delgado konuya hakimliğiyle dikkat çekti.
multinacionales, para mejorar nuestra competitividad sistémica y la
Ekvador Cumhurbaşkanı, Amerikan sermayesinin aşama aşama Latin Amerika'yı nasıl sömürdüğünü ortaya koydu. Ancak konuşmasının önemli bölümünü bu sömürüye karşı mücadeleye ayırdı. Latin Amerika'nın emperyalizme karşı birleşme çizgisini Ekvador'dan somut örneklerle anlattı.
Otro pilar de esa nueva arquitectura,
Öğrencilerin Delgado'nun konferansına ilgisi büyüktü.
Öncelikle teşekkür ettim geldiğiniz için. Ee, Sayın Rektör.
Buna konuk Cumhurbaşkanı'nın esprili dili eklenince salonda alkışlar ve gülüşmeler birbirini izledi.
maravillosa, tocó una comida deliciosa.
Bizimkiler ders alabildi mi bundan acaba?
Esto que estamos planeando dañar de nuevo en un congreso.
Tayyip Erdoğan ders aldın mı bu adamdan?
Hay siete horas de desfase entre el ser humano. Muchas gracias.